Ekipler bu yolu tutacaklar. Sizler de paralelde takipte kalacaksınız. Tamam?
Tamam savcı bey.
Tam da burada çevirme yapılmış olacak.
Evet.
Her şey tamam değil mi? Hiçbir pürüz çıksın istemiyorum Emir.
Siz merak etmeyin efendim. İstihbaratımız sağlam.
Harekete geçiyoruz o zaman.
Evet.
Hayatım ister misin sen de?
Alırım. Sağ ol.
Afiyet olsun. Nasılmış? Hmm. Afiyet olsun.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun hayatım. Sen de yeseydin aşkım biraz.
Aa.
Peki.
Bu herif bu hızla sınıra gidene kadar biz düğünü kaçırırız. Ne oldu, niye gerildin yine sen?
Önümüzdeki arabada milyon dolar kaçırıyoruz kardeşim. O yüzden olabilir mi?
Malum araç size doğru yaklaşmakta.
Başlıyoruz Sayın Savcım. Geliyor arkadaşlar. Hadi.
Jandarma bu lan.
Nereden çıktı lan bu çevirme şimdi? Nereden haber aldılar lan bu işi?
Emir bizi niye durdurmadı?
Ne bileyim oğlum ben.
Yiğit'e haber vermemiz lazım.
Hayır hayır dur dur dur.
Ne yapacağız oğlum?
Ya abi ya telefonlar dinleniyorsa ya? Belki de oradan öğrendiler arabayı.
Buyurun. Hakkınızda ihbar var. Arama yapacağız.
Ne ihbarı komiserim? Bir yanlışlık olacak.
Hadi hadi başlayın.
Ne yapalım?
Bak şöyle yapalım. Sen şimdi doğru tamirhaneye gidip Orhan Usta'yı uçuracaksın, tamam mı? Eğer bir şey öğreneceklerse ondan öğrenirler. Ben de Yiğit'in yanına gidiyorum. Olanı biteni anlatayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.